Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk yardım eğitmeni Ali Kılıç. 3 haftalık bir eğitimi beraber geçireceğiz. Bu dersteki amacımız sivil hayatımızda karşılaşacağımız herhangi bir kaza ve hastalık durumunda bilinçli bir vatandaş olarak ne yapmamız gerektiği konusunda gerekli eğitimi ve bilgileri size aktaracağım. İlk dersimiz trafik kazaları ve trafik kazalarında ilk yardımın önemi arkadaşlar. Kaza, bilgisizlik, dikkatsizlik ve sorumsuzluk gibi sebeplere bağlı olarak aniden gelişen, önlem alınması halinde engellenebilen, insan sağlığını olumsuz yönde etkileyen, ölüm, yaralanma ve maddi hasarlarla sonuçlanabilen her türlü olaylara biz kaza diyoruz. Yanda resimde gördüğünüz gibi büyük bir trafik kazası var. Felaket ise arkadaşlar herhangi bir kasıt unsuru olmaksızın çevre ve toplumun büyük bölümünü olumsuz yönde etkileyerek ölüme, yaralanmaya, sakat kalmaya, maddi manevi kayıplara sebep olan toplumsal olaylara da felaket denir. Yakın zamanda bulunduğumuz ilçede büyük bir deprem felaketini yaşadık. 20 bine yakın insanımız bu depremde hayatını kaybetmiştir. Trafik kazası, karayolları üzerinde hareket etmekte olan bir veya birden fazla aracın karıştığı yaralanma, ölüm ve maddi hasarlarla sonuçlanan olaylara da biz trafik kazası diyoruz. Trafik kazası en çok ölümle sonuçlanan kaza çeşididir. Trafik kazalarının önlenmesindeki en önemli unsur insan unsurudur arkadaşlar. Ülkemizde her gün yaklaşık 600 ve her saat 27 trafik kazası oluyor. Bu kazalarda günde 5-20 kişi ölüyor, 200 kadar kişi de yaralanıyor. Ortalama her yıl 5-6 bin kişi ölmekte ve 100 ile 200 bin kişi de yaralanmaktadır. Ülkemiz birçok konuda sonlarda olmasına rağmen maalesef trafik kazalarında gerek bilgisizliğe bağlı, gerekse gerekli önlemleri almamamız yüzünden dünya ortalamasında ilk sıralarda yer almaktayız.